Merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte Outlast 2'nin demosunu izliyoruz. Ben birazcık izledim. Ya ilk başını izledim. Baktım. Bulmuşum videoyu. Oyun çok dehşet ha. Buradan da duyuru yapayım. Neden videolar bir haftada bir gelmeye başladı? Spor yapıyorum bildiğiniz üzere. Çok yoruluyorum sporda. Kamera da dandik ha. Ya da güzel de olabilir. 4K çekim yapıyor. Bakalım bir ya. 4K çekim yapıyormuş kamera. Galiba ayağımızı kırdık. Karşıdaki haç işareti değil mi? Yok. Değirmenmiş. Geldi galiba. <coughs> Oo. Farmda geçiyor oyun. Yani çok dehşet. Herhalde oyununda çok korkacağız. Çünkü 1 ve 2 çok... 1 ve 2 demişim. 1 ve DLC paketi çok korkunçtu. Kapıya neden tıklarsın ki anlamadım ki. Yürü bakalım. Oyun çok korkunç ya. Geriyor insanı, korkunç. Yani korkunç da geriyor ama. Ben mesela şu an yüzünden gerildim. Çok gergin bir insanım. Kameramız bakalım iyiymiş. Bayağı iyi. Pili de değişmiş oyunun.
There. Please.
Haç işareti var üstte. Bir bak bakalım oraya. Oo, biri orada ne olmuş lan? Birini resmen patates etmişler. Her neyse. Kapıya tıklattık. Ve oha, o kim? Vay. O kim lan? Daha bakma geri zekalı, yürü, o kim lan? Her neyse. Oo. Bu kim? Bunlar kim lan? Gözleri parlıyor. Kedi gibi gözleri parlıyor. Oo. Aha.
Jesus. Lynn.
Kadın çığlıkları geliyor. Yuh. O da kim lan? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah. O kim lan? Ha. Gitti. Hayvanı zaten delik deşik etmişler ya. Oo. Halen kadını bağıttırıyorlar. Oo, içeride biri var. Ya da o... Neydi lan o içerideki?
Bunlar da resim. Aynen. Gir bakalım. Allah! Vallahi korktum ha. Şu kameranı kapatma, şu kameranı. Oo, kamera demiş. Kapı kendi kendine hareket ediyor. Bunun oyunu gelebilir belki, bilmiyorum. Bir çıksın. Belki çekerim ya. Hiç belli olmaz. Belki korkarım. Çekmeyebilirim. Söz veremiyorum şimdi size. Gençler. Ah. Satanist in. Satanist haini mi yazıyordu? Yoksa satanistle ilgili bir şey mi yazıyor? Okuyamadım. O ne? Aa, orada bir bebek vardı orada aslında. Vay yavrum vay. Bir şeyler olmuş lan. O ne lan öyle? Dehşet yerlere sürüklüyor ha. Oyun vallahi dehşet yerlere sürüklüyor. Bebek lan onlar. Oha. Bebek değil mi lan onlar? E bebek onlar. Vay amına koyayım, oha. Oh. Yukarı çık bakalım. Yukarıda ne varmış? Sesler geliyor zaten. Ona değişik bir ses lan.
Watch me, Savior.
Aha.
Show all wrong today.
Kim konuşuyor lan?
Help me every day to be gentle, gentle, more like thee.
O ne lan? Öbüzü bilmem ne şeytanacı bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor? Işınlandı, bir şeyler oldu oha. Kaç lan, kaç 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 kaç.
Thou art very wroth against us.
Kaç geliyor, kaç kaç kaç, sesleri geliyor oha. O orada delik deşik etmişler lan, ne yapıyorsunuz ama? Kaç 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 kaç. Adamı adamı asmışlar oha. O da kim? Oha.
Wherefore dost thou forget us sacred?
Oğlum kaç kişisiniz lan? Teker teker gelin lan. Oha. Teker teker gelin abi. Ha, birazcık sesini kıstım. Oh. Kaç kaç lan kaç. Ne duruyorsun ki sen? Aa, yalan içine girdi. İğrenç.
Biz nefes al... Boğulmaz mı şimdi bu gerizekalı? Boğulursun mu olursun lan, çık lan. Çık çık. Hayda. Ha boğuluyorsun. Aha kayıyor. Ekran kayıyor. Oo. Oyun çok dehşet ya. Benim oyun hakkındaki düşüncemi sorarsanız arkadaşlar, bence gerilim çok yüksek. Çok had safhada oyundaki gerilim. Korkunçluk desen korkunçluk var. Bayağı korkacağımız bir oyun olacak herhalde. Yani her yerde gerilim var. Şuna bak. Gerilip duruyor. Gerim gerim geriyor oyun seni. İleri yürü bakalım. İleri, ileri yürü. Şu an zaten korkudan. Oo. Birden çıkacaklar, ağzımıza sıçacaklar diye korkuyorum. Vallahi korkuyorum ya. O ne? Aa biri var orada, biri var. Geri zekalı, kafanı çek ya. Birileri dolanıp duruyor zaten, görmedi bizi. Aa buraya fake attı lan. Buraya çevirmiş gibi yaptı. 1920'ye 1080. Vay, kamera iyiymiş ha. Ama şu an gerilmiyor da değilim. Pil de az kaldı, bitti bitecek lan. Bura ne? Ne olmuş oğlum buraya ya? O kadar artık kasabalıktan çıkmış ki. Yolu bile kapalı abi. Aa pil bitiyor. Aa gel buraya. Gir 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 gir. Galiba video burada bitiyor. Ya, videonun sonu bura herhalde. Birazcık daha oynayabilir. Video birden kapanırsa bilin ki oyun ya bitmiştir. Video bitmiştir. Ben niye anlatıyorum ki bunu? Her neyse. Aa birileri falan geçiyor oradan. Bir yürü lan. Çık lan bir çık. Oo. Çıkıyor mu? Kapkaranlık lan, bir şey görünmüyor. Bura bize göre değil yani.
Bir yerden atladık. Aha. Kaç. Kaç babaannenin düşmanını sikeyim kaç. Oh. Geliyorlar lan. Kaç ulan. Vallahi ben burada gerildim ha. Vallahi ben burada gerildim. Abi yeri.